Öğretmenim ve arkadaşlarım, sizi çok özledim. Bayramınız kutlu olsun. Bay bay.
Koronavirüsten korkmadım. Evde olmak istemiyorum. Öğretmenimi özledim, arkadaşlarımı özledim. Okulun bahçesinde oyun oynamayı özledim ve evde çok sıkılıyorum. Evde ablamla oyun oynuyorum, ödev yapıyorum. Sonra birazcık daha oynuyorum. Bayram sıkıcı olacak. Çünkü misafir gelemeyecek. Dışarıya çıkamayacağız. Herkese iyi bayramlar.
Merhaba arkadaşlar ve öğretmenim. Sizleri çok özledim. Abimle iyi vakitler geçiriyorum ama sizleri daha çok özlüyorum. Uzun da zamandır görüşemiyoruz. Dışarıya çıkıyorum. Oyunlar oynuyorum. Annem bizi oyalamak için dışarıdan oyunlar getiriyor. Birlikte hepimiz oynuyoruz. Bayramlar da geldi. Hepinizi kutluyorum. Umarım koronavirüs gider ve tekrardan okullara kavuşuruz.
Merhaba canım öğretmenim, canım arkadaşlarım. Sizleri çok özledim. Bu dönemi evde geçiriyoruz. Ama ben çok sıkılmıyorum. Abimle oyun oynuyoruz. Anneme yardım ediyorum. Akşamları babam ve annemle film izliyoruz. Akşam kitap okuyorum onlara. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Merhabalar. Sizi çok özledim. Biliyorsunuz korona günleri olduğu için evdeyiz. Ama evde bir sürü oyun oynayabiliriz. Mesela ben sürekli oyun oynuyorum evde.
İşte böyle zamanım geçiyor. Bayramınız kutlu olsun. İyi günler. Kendinize iyi bakın.
Merhaba sevgili öğretmenim ve arkadaşlarım. Bu yıl değişik bir Ramazan geçirdik olsun. Korona bitince en yapmak istediğim şey piknik yapmak. Doğada nefes alıyorsun, doğanın içinde yemek yiyorsun. Ee, sonra çiçeklerden taç yapmayı öğrenmek istiyorum. Ben oyun olarak kağıttan mesela bir tane çizgi film karakterini kağıda çiziyorum. Sizi çok seviyorum, sizi çok özledim. İnşallah korona biter de okullarda sizi görebilirim, size sarılabilirim. Sizi çok özledim öğretmenim ve siz arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Annemi ve arkadaşlarımı çok özledim. Bayramınız kutlu olsun.
Evde kaldığım bu günlerde kitap okuyorum, ödevimi yapıyorum, çarpım tablosunu ezberliyorum. Bazen de kardeşimle vakit geçiriyorum. Ben anneme temizlikte de yardım ediyorum. Pastalar, börekler, kekler bile yapabiliyorum. Bahçemize çıkıyorum. Orada bisiklet sürüyorum. Mesafeyi de koyuyorum. beş altı mesafe koyuyorum. Bu arada ben paten kaymayı öğrendim. Bayramınız kutlu olsun. Seni çok özledim. Hoşça kal.
Sevgili öğretmenim ve arkadaşlarım, şeker bayramınız kutlu olsun. Bay bay.
Merhaba öğretmenim, sizi çok özledim. Arkadaşlarımı da özledim. Herkesi bayramını kutluyorum. Öğretmenim sizin de bayramını kutluyorum. Öğretmenim sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim ve canım arkadaşlarım. Hepinizi çok özledim. Evde kaldığım sürede her şeyin değerini daha iyi anlıyorum. Derslerimi yapıyorum. Kardeşimle oyunlar oynuyorum. Ama artık sizlere ve okuluma kavuşmak istiyorum. Hepinizi çok özledim. İyi bayramlar.
Bayramınız kutlu olsun öğretmenim. Sizi çok özledim. Sizi çok seviyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bu zaman diliminde çok sıkıldım ama sabrettim, sabrettim. Sonra iki günlük dışarı çıkma iznimiz oldu. O zaman da dondurma yedik. Ben ödevlerimi yaptım. Sonra babam babamla birlikte kağıttan, kağıttan gemi yaptık, uçak yaptık. Bayramınızı kutluyorum.
Merhabalar. İki, iki buçuk aydır evdeyim. Sabah kalkıyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Sonra birazcık ödevimi yapıyorum. Kardeşimle oyun oynuyorum. Birazcık çizgi film izliyorum. Birazcık da dinleniyorum. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim ve arkadaşlarım, sizi çok özledim. Oyun oynuyorum. Cafer arkadaşımla görüntülü konuşuyorum. Keşke sizle de konuşabilseydim. Sonra anneme yardım ediyorum mutfakta yemek yaparken. Sonra sofra kalkıyorum. Sonra yemek yiyorum. Çarşamba günü dışarıya çıkmaya olduğunda dışarıya çıkıyorum. Parkta oyun oynuyorum arkadaşlarımla. Resim yapıyorum. Öğretmenim ve arkadaşlarımın Ramazan bayramı kutlu olsun. Bay bay.